Maşallah. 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 Maşallah.
Ya pembe saatlerimi koymuyorsa kırmızıya koy. Ya baba düşürüm. Ya kırmızıya koysana. Koymayacağım bana ne? Baba işte ben mi koyayım? Ya bir dakika. Ya geleceğim. Geliyorum. Abi bebe gitti mi? Geliyorum. Ne yapıyorsun? Baba bak sen artık. Baba sana.
Ey maşallah. Aferin.
Güvercini korkuttu.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Cümleten güvercin sever camiasına selam olsun. Yaklaşık on on beş gündür bu işe ara vermişiz. Sebebi de iyi kuş olmaya takdirde yayın yapmayacağım. Abartı kelimeleri de yapmıyorum. Bunu birçoğunu da görüyorsunuz. Ve bugün yine olmazsa olmaz Mardin Şenyurt Suriye sınırındayım. Aha tel, aha karşısı Suriye. Ha bak bakabilirsiniz. Dedim hemen diğer tarafı Suriye'dir. Arada yani otuz metre var değil mi?
Doğrudur, otuz metre.
otuz metre. Ve Bugün Tuncay Akgül abimizin yanındayız. Zaten videonun başında kuşların videolarını paylaşmış. Paylaşacağım da. Tuncay abimiz yıllardır kuş besler. İyi de mesafeli, bol seferli, mükemmel kuşlar uçup etmiş. Ne birçok yere göndermiş, kuşları destan yazmış. Hızlı hızlı geçelim.
Gel.
Öncelikle abi merhaba, teşekkür ederim bu arada bize, bize şeref verdin abi.
Merhaba, hoş geldiniz. Sefa getirdiniz, ayağınıza sağlık.
Eyvallah abi. Gel abi, bugün bize ne vereceksin? Bak kuşların her bir gittiği yerde ismini taşıyor.
Evet.
Benim hikayeyle işim olmaz.
Vallahi. Şimdi
Abartı yapmıyorsun. Kesinlikle.
evet.
Geç abi içeri. Öyle bir, bir kuşa çek. Hızlı hızlı gel abi. Çek böyle bismillah diye bir çek yavaştan bir hepsi görünsün. Gel abi. Bismillah diye kutul abi başlayalım. Bekleme al abi.
Yusuf'idirler.
Bunlar sizin Yusufiler. Meşhur Yusufileriniz.
He, Yusufilerimiz.
Maşallah.
He, fazlalıktan dolayı vereceğim bunları. Bunlar da e, oyunlu kuşlardılar.
Bunlar mesela nedir? Şu an ne durumdadır?
E, şu anda bunlar e, söküktüler. Yani dişisini e, dikimelerde makasladım onu.
Evet.
Erkeği de oyuna başlamıştı. Kendime bırakmıştım. Şimdi fazla olduğundan dolayı e, vereceğim hepsini.
İkisini alan uçurabilir, devamını getirebilir.
He, o, devamını getirebilir. Yavru da alabilir. E, oyun stilleri mesela on beş yirmi taklayla, e, pardon on beş yirmi seferle yapıyorlar.
Bunların o isteği nedir? Mesafesi nedir?
E, altı yedi taklayla kaçıyorlar. E, dişi tabanla kaçıyor.
Evet.
E, erkek e, mesafesi bir yirmi yirmi beş metre civarı oynuyor.
Mesafesi nedir? Çok güzel. Bismillah dedik başladı bunlarla. Evet. Ver abi. Hızlı hızlı. Beklemeyelim.
E, Mosaliler. Siz, sizin deyiminizle çakma.
Evet, çakmak, çakmaklı. Maşallah. Abi bunlar, biz bunların daha önce namını duyduk.
Doğrudur. Bunlar,
Çok seferli, uzun, çok taklalı. Zaten bunlardan videoda paylaşacağız.
evet doğrudur.
Şimdi bu kuşlar gidecekleri yerde uçacaklar.
Bunlar doğrudur.
Bunlar ne durumdadır?
Bunlar bunlar da bunlar da daha yeni taklaya girmişler. Yani bir iki bir iki yapıyorlar.
Kalkma.
Daha yavrudurlar.
Evet.
He, o götüren arkadaş da hayrını gö- görsün.
Maşallah. Özellikle uçursun.
Uçursun kendine. Evet, uçursun kendine.
Bunlar nam, bunların sefer sayısı nedir abi?
Bunların sefer, diğer kardeşlerini uçurdum. Bunların sefer sayıları yirmi beş yirmi altı sefere geliyorlar.
Mesafeleri.
He, mesafeleri de e, on beş ile yirmi arası, bazen yirmi beşte çıkıyor.
Çok güzel.
E, dört taklayla, beş taklayla.
Evet, çok güzel.
Evet.
Evet abi. Beklemeye al. Ver abi. Erkek erkek mi?
Aa, bu erkek, bu erkek,
Oo bak bunlar açık tenliler. Maşallah. Abi bunlar ne durumda?
erkek, erkek de e, yeni yeni başladı. O da mesafeli kaçıyor.
Yeni yeni yoklama yapıyor.
He, bu da hazırdır. Bu dişisi.
Bu yeni yeni yoklama. Bu işaretledik biz bunu.
He, bu onu işaretlemiştik onu. Bu da dişisi de hazırdır bu dişi.
Şimdi bu yeni yokluyor.
Bunu doğrudur.
Doğru mudur? Bunların o isteği nedir?
Bunların oyun stili bol taklalıdır.
Evet.
Mesafelidir, pikelidirler.
Atımlı böyle pikili.
E, altını da çok hızlı e, atıyorlar.
Evet.
He, dişi daha pratiktir erkekten.
Tamam. Şimdi bu yeni başlamış.
Evet.
Dişimiz hazır durumdadır.
Doğrudur. Dişi hazırdır.
Kaç seferi var?
Bu seferi on üç on dört sefer, on beş sefer, on yedi sefer. Yani daha tam olarak e, oturmamış.
Evet, son dörtte.
Ama ha hazır kuş.
Çok güzel.
Evet, fazlalıktan dolayı veriyoruz onu.
Ver abi. Bekle.
Evet abi, bu da bizim mavi cımbızlı.
O bu sırf her şey. Bu kuş ne durumda?
He, bu kuş, bu kuşu top ettim.
Maşallah.
E, uçuruyordum. E, dikilmedeydiler. E, hayvan yeni başlamıştı.
Evet.
E, dört beş kaçıyordu daha böyle.
dört beş taklalı yüksek yüksek alıyordu.
He, he, doğrudur.
Evet. Alan uçuyor abi, devamını getirecek.
Doğrudur, uçursun. Allah üzerine uçursun.
Zaten kanatları ıslaktır arkadaşlar. Görüyorsunuz baş ile eksik. Erkeğimiz yeni başlamış.
Allah uçursun.
Üstten üstten başladı. Doğru mudur?
Doğrudur. Üstten üstten başlamış.
Çok güzel. Dişimiz
Dişimiz de o da e, parlamadaydı. O da bir iki bir iki yapıyor.
parlama dediğin yani ben biliyorum da söyle yani.
Yani he, parlama dikiliyordu. bir iki bir iki yapıyordu işte böyle yeni yeni başlamış.
Yeni kafayı dikmiş. Bir iki.
He, yeni kafayı dikmişti, evet.
Çok güzel. Bu dişli gökbenekli.
Doğrudur.
Evet abi.
Aynen. Tamam. Bunlar da bizim miskilerdiler.
Duyamadım abi.
Bunlar bizim miski.
Kara olan biz diyoruz, siz miski diyorsunuz.
He, kara olan biz miski diyoruz onlara.
Maşallah. Bu kuş ne durumda?
Bunlar abi bunlar da e, oyuna başlamışlardı. Ben duraklattırdım onları. Çok güzel oynuyorlardı.
Evet.
E, he he bunları uçursunlar.
Bunlar başlayan kuşlar. Yani hazıra yakın.
Bunlar fazlalıktan dolayı veriyorum. Hani çok kuş olduğu için veriyorum.
Ee, maşallah maşallah. Bunlar sefer sayısı nedir abi?
He, bunlar bunların sefer sayıları da e, yirmi, yirmi beş, yirmi yedi oynuyorlar.
Son bire gelmiş ha. Maşallah.
He, altı yedi taklayla kaçıyorlar.
Çok güzel.
E, evlerine sadıktılar bunlar da ikisi de. Kardeşler zaten.
Evet. Maşallah. yirmi yirmi beş metre takla sayıları.
E, takla sayıları altı, yedi, sekiz değişiyor. Erkek mesela dört beş taklayla kaçıyor. Dişi yedi taklayla, sekiz taklayla kaçıyor.
Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Ver abi. Meşhur mavileri ver.
Maviler.
Mavi boncuklu.
He, o şeyin kardeşidir. Bu, bu şey, oynayandır o şeyin.
Hazırın kardeşidir.
He, hazırın kardeşidir o.
Bu ne durumda?
O e, o da dikiliyordu. Daha başlamamış ama oyundadır daha.
Hava oyunda. Bu erkektir.
He, o da erkektir.
Tamam.
İki erkek attığı için bir tanesini kendime bıraktım. Bu da onun büyük abisidir.
Bu bu dişi erkektir.
He, bu erkektir.
İki erkek olmaz.
He, bu erkek daha dişi.
Ama bu mavi bir mavi dişi orada.
He.
İşte mavi dişi var.
Ha, bu mu?
Bu erkektir. Ha tamam.
He, bu. He, aynen.
Bir dakika o zaman bu o dikilmedir. Ha bu X bu dişidir.
He.
Bu ne durumda abi?
E, bu işte mavilerin kardeşidirler. Bunlar da e, uçuramadım. Ay, bunlar da dikilmededirler.
Evet.
E, yarıda kalmışlar. Aynı o dediğim mavilerdiler. E, oynuyorlar. Çok güzel seferleri var.
Se sefer sayılar bol, bol demişti.
E, sefer sayıları bol taklalıdır. on taklayla rahat kaçıyorlar.
on takla maşallah dile kolay.
E, on, on bir, on iki. E, keşke e, size izlettirebilsem onları. İnşallah izlettireceğim onlardan da.
Bol seferli bir de çok taklalı.
Çok taklalıdır, evet.
Bakın gök. Alan devamını getirebilir.
Doğrudur. Devamını getir.
Bunlar yeni başlayanı doğru mudur?
Doğrudur. Yeni başlamışlar.
İkisi de yeni başlamış, yavaş sokuluyorlar arkadaşlar.
He. Doğrudur.
Evet abi. Ver. Devam ediyoruz.
Evet abi, bunlar da bizim miski kapaklı diyoruz biz onlara.
Maşallah.
Siz
Biz bunlara kara olan boçuk beyaz diyoruz. Siz miski kapak diyorsunuz. Şimdi bunlar ne durumda abi?
doğrudur biz. Abi bunlar da e, dikilmedeydiler. E, mesafeleri güzeldiler. E, bu e, altı yedi taklayla kaçıyordu. Bol taklayla kaçıyordu bu.
Yeni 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 sokulma mı?
He, yeni yeni he, sokulma vardı. E, bu da daha e, böyle dikiliyordu.
Hava oyunu yapıyor.
He, dört, dört takla atıyordu. beş takla böyle.
Dört, bu, bu öndedir.
He, bu bu daha öndedir.
Bu erkek olan öndedir.
He. Bu he, he, erkek olan daha öndedir.
Dişide boncuk var, mavi.
E, doğrudur. Mavi boncuk var.
Bunlar sefer sayısı nedir? Mesafeleri nedir?
Bunların sefer sayıları e, değişiyor. Dişilerinki mesela yirmi iki yirmi üç e, sefere geliyor. yirmi metre, yirmi beş metre oynuyor. Erkeğinki de on yedi on altı sefer sayısı var.
Birbirine yakındırlar.
He, yani hemen hemen oynuyorlar. Erkek daha ağır başlıdır.
Çok güzel.
He, erkek daha ağır başlıdır.
Bunlar ak kuyruk olanlar. Tamam abi.
Doğrudur.
Ver abi.
Bunlar da bizim onların kardeşleridirler.
Oo bak bu dumanlı kuşlar çok meşhur.
He. He, bunlar da onların kardeşleridirler. Yetişiyorlar birbirlerine.
Bunlar hazır mıdır?
Ee, bunlar da hazırdılar. Bunlar da e, şöyle söyleyeyim. E, tam e, böyle dikilmeye başlamışlardı. Onları da e, dinlendirmeye aldım.
Dikime dediğin yoklama mı yoksa hava oyunu?
Ha, yok yani havada oynuyorlardı bunlar.
Ha, yine bunlar yaşlı olarak yine ufaktılar.
Ha, ya ufaktı ufaktı. Bunlar daha ufaktılar.
He anladım. Bunlar silik, he, silik olanların kardeşidir.
He, bunlar daha ufaktılar. He. He, doğrudur. Bunlar silikonları he, aynı damardırlar hepsi.
Tamam aynı kuşlar. Tamam. Tamam abi.
Tamam, tamamdır.
Hikaye anlatılmaz. Gerçeği neyse odur.
Doğrudur.
Ver abi. O mekşif mavi ile miski dişi vardı.
Bu vardı.
Ha, o miski dişi. Ver. Ha.
Bunlar e, bu miski alan uçursun kendine, topesini uçursun.
Bu. Evet abi.
Kanat zaten e, geliyordu. Onu uçur.
Kuş hazır mıdır?
Hazırdır. O hayvan çok güzel oynuyordu. E, seferi de çok güzeldi. Bol seferlidiler.
Bu dişi.
Yani yirmi beş yirmi altı sefer yapıyor.
Bu dişimiz.
on he dişimiz.
Çok güzel. Takla sayısı.
He. Takla sayısı sekiz dokuz, e, bazen altı.
Maşallah.
Yani son seferlerinde uçursun kendini.
Dişimiz hazır. Alan uçuracak.
He he uçursun.
Yani kuş feke gelmiş. Top, topa koyup öyle mi uçursun?
He, doğru, uçursun onu.
E alan kendisi bilir nasıl uçsa uçursun ama kuşumuz hazır.
He, nasıl uçur? Hazırdır o kuşumuz.
Eyvallah.
Bu da
Ha bu erkeğin açık tenli mavi ben çok severim.
doğrudur. He, o
Maşallah. Bu ne yapar abi?
abi vallahi o da son ikideydi.
Bu son ikidedir.
O da tüyü kalmadığı için uçuramadı. Sefere gelmeye başlamıştı.
Heh.
Yokluyordu.
Yoklama yap.
He, yokluyordu, böyle giriyordu eve. Ee, yalnız hani desem kanat kalmadığı için ağırlıktan dolayı çekemiyordu. Yani üç dört taklayla kaçıyordu o da.
Bu da tanıtım. Yeni yeni başlamış üç dört taklalı.
He, yani bir he, yeni yeni başlamış o da.
Tamam çok güzel.
He.
Açık tenli gök erkek.
Doğrudur.
Bu, bu erkek Zeyni abinin kuşlarına benzer. Muhtemelen aynı kuşlar. Öyle görüyoruz. Tamam.
Abi miskileri abi. Ay maşallah. Ama kuş ne durumda?
Bu da bu da bu da e, yokluyordu. Bu da e, direkt onu uçuramadım onu zaten hani kuşlar çoğaldı diye uçuramıyordum.
O çift tek atmış.
He, çok güzel bir renkti. E, uçuramadım onu. E, o da he, devamını getiremedim.
Devamını getiremedi. Yoklamaya başladı.
Alan kişi devamını getirsin kendine.
Yani alan kişi uğraştırmayacak.
He, he, uğraştırmayacak. Direkt e, yani başlayacak kendine.
Çok güzel. Ver abi.
Şu
Mavi de ver.
fırsatım olsaydı bu mavinin kardeşini size uçururdum. E, hava sıcak.
Hava sıcak abi, halime bak ha.
E, hava sıcak olduğundan dolayı kardeşini uçuramayacağım size. Yalnız e, kardeşi on on beş taklayla kaçıyor. E, e, kalem gibi çıkıyor.
Bunlar abi senin, senin bol bol taklayı uzun giden kuşlardır bu.
He, he, bunlar onlardırlar. Benim uzun kaçan mavilerden.
Çok güzel. Şimdi bu da hazıra yakındır.
Yani bu da dikilmedeydi. Hazıra başlamıştı.
Hava oyunu he yoklama.
He, he, çok güzel girmeye çalışıyordu. İşte ağır e, tüye girdiği için uçuramadı. Kuş fazlalıktan dolayı.
Tamam. Tamam. Evet, gel gelelim siyah erkeğe.
Evet, siyah.
Arkadaş, bak hepsinden çift çift verdim. Sen bu kuşu tek veriyorsun, bu kuşun dişisi buradadır.
Evet abi.
Bunu vereceksin yani, kaçışın yok.
Abi şimdi e, abi başım gözüm üstüne.
Bu kuş nedir? Başın gözün bu kuş nedir?
E, şimdi bunun kardeşini hazırlıyorum. He, e, bu kuşların e, metrajları e, abi başım gözüm üstüne.
Bu kuşlar ne durumda? Bu kuş nedir? Başın gözün bu kuş nedir?
E, şimdi bunun kardeşini hazırlıyorum. He, e, bu kuşların e, metrajları kırk metre mesafeli, dört takla, beş takla.
Bu kuşlar ne durumda? Ben biliyorum, sen diyeceksin bunu.
He, he, ben e, dediğim gibi kırk metre rahat kaçıyorlar. Mesafeli takla araları mesafeli, çok güzel oynuyorlar. Bir kardeşi ben kendime bıraktım, bir kardeşini sana veriyorum.
Hele gel şöyle.
He.
Gel gel.
He, çünkü onu da kendime uçuracağım.
Kardeşini aç abi.
Şimdi abi e, vallahi var
Bak erkek tek olmaz. Ko konuşma hakkın yok. Canımsın, gözümsün. Etme.
abi Cihangir abi bak.
Etme, öpüyorum seni.
Ben bak bak ben beni dinle.
La açılan biraz kuş alsın kurban Kur'an bak.
Abi beni dinle.
Dinime Allah'ıma bak.
Ben sana söyleyeceğim.
Hiçbir şeyim böyle yapmacık değil. Ben saf ve
Abi
Bak şu anda abi,
berrak bir insanım.
vallahi vallahi kendime
abi şu anda
Ya
harcadım.
Türkiye seni izliyor ha.
Allah'a kurban. Allah'a kurban, vallahi kurban.
Vallahi veremem. Bak vallahi dedim veremem.
Aç ya kurban olayım Allah'a alo.
Veremem abi.
Canımsın ya.
Cihangir abi veremem onu. Vallahi veremem.
Hayranım sana ya. Olur mu öyle şey ya?
Abi veremem onu. Cihangir abi.
Öpüyorum seni ya. Vallahi öpüyorum.
Cihangir abi veremem. Yavrusu çıkmak üzere.
Vallahi öpüyorum seni. Kuş hazırdır arkadaşlar.
Cihangir abi.
Duyuyorsunuz değil mi? Vallahi bu zorla alıyorum.
Abi vallahi veremem.
Vallahi zorla aldım ya.
Abi Cihangir abi onu veremem vallahi ya.
Abi bak beni iyi dinle. Söz Allah sözü. Bak bu iki kuşu zorla bir dakika kurban.
Vallahi Cihangir abi ben sana söyleyeyim.
Ya sözün geçersiz. Bu kuşun değeri gelmezse ikisini de ben besleyeceğim.
Onu
Ben sana ikisi geri göndereceğim.
abi
Bak paranı şey alacağım.
tamam abi ondan değil.
Öpüyorum seni. Çok teşekkür ederim.
Allah razı olsun abi. Cihangir abi ben ya
Canımsın. Vallahi konuşma hakkın yok. Bak hiçbir şey karışmadım. Bak bunlar sen mavi uçur, öbürünü uçur. Bak bunlar gel. Bak bunlar hazır kuşlar. Araba almasam ben bu akşam yatamazdım ha.
Bak çakmaklar hazır, gök hazır, beyaz hazır, öbür hepsi hazır. Ama Arabi tek verdiği için canım sıkıldı. Arabi de almak zorundaydım. Geç. Abi çok teşekkür ediyorum sana. Seni çok seviyoruz. Biz özellikle Zeyni abi de çok seviyoruz. Biliyorum kalma kalmasın ama o siyah kuş çifti iyi dinle.
Yok abi valla.
Ben tezgahıma koyacağım. Vallahi değeri gelmezse ben şimdi para olarak konuşmuyorum. Ben ikisini abime geri göndereceğim.
Hayda.
Sen de geri devamını getirirsin.
Abi doğru, değeri değeri gelse ben kendime hazırlamıştım onu yani hani.
He. Tamam bu kuş hazırdır. Onu biliyor. Kaçışın yok.
Doğrudur.
Ben besleyeceğim ikisini. Önce tezgaha koyacağım. Değeri gelmezse sana göndereceğim. Arkadaşlar ne durumda olduğunuzu biliyorsunuz. A ter, A emek. Allah da şahittir. Hangi neye, hangi dine inanıyorsanız aldığım kuşlar stardır. İnanın memleket bu kuşlara konuşacak. Konuşuyor da. Tuncay Akgül. Videonun başında zaten video, e, oyun sitede koyacağım.
Videolarım e, zaten kırk yedi kuşçu kırk yedi'de bakabilirler yani benim e, sayfamda, e, TikTok'ta sayfamda kırk, Facebook kullanmıyorum yani hani orada paylaşım yapmıyorum.
Hangisi? TikTok'ta. Facebook'ta. Face Tuncay Akgül var.
E, Tuncay Akgül Face var, doğrudur. Oraya da atıyorum bazen. E, e, o kuşa çıkmaz.
Evet. Evet abi.
E, onda da orada da paylaşımlar yapıyorum arada bir böyle yani arkadaşlar görsünler diye. Normalde ben hani e, şey yapmıyorum, sizin geldiğiniz ayağınıza sağlık.
Evet abi. Eyvallah abi, sağ olasın.
E, normalde kuş da satmıyordum. E, çoğaldığından dolayı veriyorum.
Canımsın. Biliyorum.
E, e, hay, alan kişi hayrını görsün.
Güle güle beslesin.
İnşallah güzel, evet güle güle beslesin. İnşallah güzel bir şeyler elde ederler.
Yetecek de Allah'ın izniyle.
İnşallah yani hani
on on beş gündür ara vermişim bu işe. Tekrar ediyorum. Ben öyle hikayeli hikayeli kuş bilmem. Şu amcamın, şu dayımın hiç bilmem. Kuş nasıl diriyse sahibi de diridir ve ayaktadır.
doğrudur.
Her bir dediğimiz lafın arkasındayız. Doğru abi.
Doğrudur, arkasındayız.
Bu işi anlatmaya benzemez.
Doğrudur.
Hikayeyle hiç olmaz.
Yani bir kuş için yani üç beş kuruş için kalkıp da milletin e, hakkına giremeyiz. Kuş neyse odur.
Kesinlikle.
He, kendine uçursunlar, hayrını da görsünler, güle güle beslesinler de.
Eyvallah abi. Çok teşekkür ederim.
Abi
Ben teşekkür ederim,
<laughs> Beni
telefon fazla ısınıyor.
ayağınıza sağlık.
kırmadın işte canımsın. Teşekkür ederim.
Eyvallah, sağ olun, teşekkür ederim.
Sana söz bak söz.
Abi.
Arap'la Arap çiftin değeri gelmezse ben besleyeceğim.
He.
Sen de ki bana gönder, ben sana göndereceğim abi.
CANGiR abi. Telefonu kapatayım. Gene ısınıyor.
Kapat.